Çıx ora, çıx. İki dəqiqə olar da girdikləri. otuz, otuz ikidir. otuz ikidir. on dəqiqə deyil.
Hə, iki dəqiqə deyil.
Orada da orada. Ha qızım. Ha düş aşağı.
Düz. Aferin.
Ha hoppan. Ha get ne oradan?
Mehmet, ay ay merhaba. Orada bana pilləkən var. Get çıx oradan sürüş də, deyib aşağı.
Ha sonra hündürdüm amma oldu. Kızım bax kızım. Ha sen düş buradan oyna de. <laughs> Olsun değil mi?
Banu get deyə, Tuncay get ortada oyna. Yıxılarsan ya orada deyə bacın getdi. Get bacın yanına. Bacı getdi. Ora çıxma qaqa. Deyim Banu getdi. Get Banu'nun yanına. Deyib buradan get. Buradan get. Get, get, get qabağa get. Hoppa görüm orada. Hoppa görüm. Aferin.